Merhabalar, bugün sizlere tarihte on üç Ekim günü gerçekleşen önemli olaylar hakkında yaptığımız araştırmayı, Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Yıl elli dört Neron, Roma tahtına oturdu. Yıl bin dört yüz doksan iki Kristof Kolomb, Bahamalarda yerlilerce Guanahani olarak adlandırılan, San Salvador ismini verdiği adaya ayak bastı. Yıl bin yedi yüz yetmiş üç Fransız astronom Charles Messier, Girdap Gökadası'nı keşfetti. Yıl bin yedi yüz yetmiş beş A B D Deniz Kuvvetleri kuruldu. Yıl bin yedi yüz doksan iki Amerika Birleşik Devletleri'nde Beyaz Saray olarak bilinen binanın temeli atıldı. Yıl bin sekiz yüz yirmi yedi altı yüz elli sekiz yılından beri Müslüman egemenliğinde olan Erivan, Ruslar tarafından ele geçirildi. Yıl bin sekiz yüz kırk üç bilinen en eski Yahudi yardımlaşma örgütü B'nai B'rith İttifak Evlatları New York'ta kuruldu. Yıl bin sekiz yüz kırk beş Teksas'ta yapılan referandumda A B D'ye katılma kararı alındı. Yıl bin sekiz yüz seksen dört Greenwich gözlemevinden geçen meridyen, sıfır derece ve uluslararası zaman kuşakları için başlangıç noktası olarak kabul edildi. Yıl bin sekiz yüz seksen altı Amerikalı eczacı Pemberton, Coca-Cola'nın formülünü buldu. Yıl bin dokuz yüz Avusturyalı nörolog Sigmund Freud, ünlü kitabı Düşlerin Yorumunu yayınladı. Yıl bin dokuz yüz on bir İtalyanlar, derneği işgal etti. Yıl bin dokuz yüz on dört Garrett Morgan, gaz maskesini icat etti ve patentini aldı. Yıl bin dokuz yüz on sekiz Talat Paşa liderliğindeki İttihat ve Terakki hükümeti istifa etti. Yıl bin dokuz yüz yirmi bir T B M M hükümeti, Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile Kars Antlaşması'nı imzaladı ve Doğu cephesinde Türk Kurtuluş Savaşı sona erdi. Yıl bin dokuz yüz yirmi üç T B M M'de, Ankara'nın hükümet merkezi ve başkent olması kararlaştırıldı. Yıl bin dokuz yüz otuz beş Türkiye'de faaliyet gösteren Mason localarının Atatürk tarafından kapatılması. Yıl bin dokuz yüz kırk üç İkinci Dünya Savaşı, İtalya'da Mussolini'yi devirip başa geçen yeni hükümet taraf değiştirdi ve müttefik devletlerle ittifak oluşturarak Almanya'ya savaş ilan etti. Yıl bin dokuz yüz kırk dört Letonya'nın günümüzdeki başkenti Riga, Sovyetler Birliği kontrolüne geçti. Yıl bin dokuz yüz kırk altı Fransa'da dördüncü Cumhuriyet'in anayasası kabul edildi. Yıl bin dokuz yüz elli beş Suna Kan, Viotti keman yarışmasında birinci oldu. Yarışma, ünlü İtalyan kemancı Giovanni Battista Viotti adına düzenlenmişti. Yıl bin dokuz yüz altmış sekiz Avustralya'ya ilk Türk işçi kafilesi hareket etti. Yıl bin dokuz yüz yetmiş Fiji Birleşmiş Milletler'e üye oldu. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki bir Uruguay askeri uçağı And Dağları'nda Arjantin ve Şili sınırında düştü. Sağ kalan on altı kişiye yirmi üç Aralık'ta ulaşılarak kurtarıldı. Yıl bin dokuz yüz yetmiş iki Sovyetler Birliği Hava Yolları'na ait Aeroflot tipi bir yolcu uçağı Moskova yakınlarında düştü, yüz yetmiş altı kişi öldü.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş altı Bolivya Havayolları'na ait bir kargo uçağı Santa Cruz'da düştü, doksan yedisi yerde ve çoğunluğu çocuk olmak üzere yüz kişi öldü. Yıl bin dokuz yüz yetmiş yedi dört Filistinli, bir yolcu uçağını Somali'ye kaçırdı ve Kızıl Ordu fraksiyonu mensubu on bir tutuklunun salıverilmesini istedi. Yıl bin dokuz yüz seksen üç on iki Eylül darbesinden sonra oluşturulan Danışma Meclisi'nin görevi sona erdi. Yıl bin dokuz yüz doksan bin dokuz yüz yetmiş beşten beri devam etmekte olan Lübnan İç Savaşı sona erdi. Yıl bin dokuz yüz doksan bir eski Milli İstihbarat Teşkilatı Müsteşarı Emekli Orgeneral Adnan Ersöz öldürüldü. Ersöz'ü Dev Sol Örgütü militanlarının öldürdüğü açıklandı. Yıl bin dokuz yüz doksan bir Bulgaristan'da reel sosyalizm sonrası ilk parlamento seçimleri yapıldı. Yıl bin dokuz yüz doksan dört Mali Polis, Halil Bezmen'e ait trilyonlarca lira değerindeki antika, tarihi eser ve tabloyu, Amerika Birleşik Devletleri'ne kaçırılmak üzereyken ele geçirdi. Yıl bin dokuz yüz doksan beş İngiliz fizikçi Joseph Rotblat ve içinde bulunduğu antinükleer grup, Nobel Barış Ödülünü aldı. Yıl bin dokuz yüz doksan beş Prag'daki Dünya Güreş Şampiyonası'nda, seksen iki kiloda Hamza Yerlikaya dünya şampiyonu oldu. Yıl bin dokuz yüz doksan altı Radikal Gazetesi yayın hayatına başladı. Yıl bin dokuz yüz doksan yedi Altın Koza Film Festivali sonuçlandı. Zeki Demirkubuz'un yönettiği Masumiyet, birinciliği aldı. Yıl iki bin iki Sırbistan'da, Slobodan Milosevic'in devrilmesinden sonra düzenlenen ilk devlet başkanlığı seçimi katılımın düşük olması nedeniyle geçersiz sayıldı. Yıl iki bin altı Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Güney Kore Dışişleri Bakanı Ban Ki-moon'u yeni Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olarak resmen atadı. Moon görevi Kofi Annan'dan bir Ocak iki bin yedide devraldı. Yıl iki bin altı Nobel Barış Ödülü, Bangladeşli Muhammed Yunus ve Grameen Bank arasında paylaştırıldı. Yıl iki bin on Şili'deki maden kazasında yer altında mahsur kalan otuz üç madenci altmış dokuz gün sonra sağ olarak kurtarıldı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak veya içerik hazırlamak istiyorsanız info et konsantrebilgiler nokta com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi diğer insanlarla paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.